Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Korkmaz Oto'dayız, Korkmaz Honda'dayız. Honda Civic'i bir kez daha bakıma getirdik. Bir ses problemimiz vardı, onu çözeceğiz hep birlikte. Onun tespitini yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Civic'i aldıktan sonra bir seriye başlamıştım. Serinin yakışıklısı da burada, Umutcan.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim kardeşim. Arıza tespiti için geldik babana.
Abi Ömer Usta işi biliyor ya abi.
Ömer Usta işi biliyor kesinlikle.
İşi biliyor abi.
Eyvah. Seni kadar olmasa da işi biliyor. Şimdi bu bölüm Civic'in 7. bölümü olacak arkadaşlar. Teknik, mekanik bakımında ikinci bölüm olmuş olacak. Ne gibi bir problemimiz var? Şimdi Honda ile İstanbul'a gittim ve bir LPG taktım. LPG taktıktan sonra geldim Ankara'ya. Geldikten sonra iki tane problemimiz oldu. Bunlardan bir tanesi soğuk marş yaptığımda arabada su sesi geliyor. Biliyorsunuz LPG bağlantısı yapılınca bir su girişi de alınıyor. Onu da bağlantısı yapılıyor. O yüzden radyatör içerisindeki hava tam alınmazsa soğuk marşa bastığınız zaman bir su sesi içeriden gelir. Biz hava aldık İstanbul'da ama tam alamamışız. Buraya geldik şimdi sabah ben onu fark edince onun havasını almak için getirdim. Bir de yolda gelirken belli devirlerde araçta sağ ön taraftan u u u bir uğultu sesi geliyor. Şimdi kışlık lastik var üzerinde ve hava sıcak. Ondan dolayı acaba kışlık lastikten mi geliyor bu ses? Yoksa teker bilyalarından mı geliyor bilemedim. Tabii bunun daha büyük versiyonu da olabilir. Ne olabilir mesela? Aksta problem olabilir arkadaşlar. Aks da bu şekilde bir uğultu yapabilir. Bizim zaten diskimiz, balatamız hepsi yeni olduğu için, lastiğimiz de yeni olduğu için Ömer Usta ile az önce bir yol testine çıktık. Yol testinde uğultuyu tespit ettik. Ama arızayı tam tespit etmemiz önemli. Çünkü yanlış parça değiştirmek istemiyoruz. Tam net bir tespit yapıp net bir müdahale etmek istiyoruz. O yüzden ne yapacağız şimdi? Ömer Usta'nın yanına gideceğiz. Ömer Usta arabamızı bir doktor edasıyla dinleyecek. Ondan sonra arızamıza karar vereceğiz ve aracın hangi parçası değişmesi gerekiyorsa değiştireceğiz. Bir de havamızı alacağız. Arabamızı lifte şimdi koyduk. Burada çok fazla sıra olduğu için yer gök Honda abi, cennet gibi. Çok fazla sıra olduğu için arabayı ön tarafa hemen lifte aldık sağ olsun. Şimdi kaldıracak. Dinleyeceğiz. Dinledikten sonra da arızanın kararını vereceğiz. Hadi Umutcan. Yerin rahat mı? Yerin rahat mı? Eyvallah. Ömer Usta sendeyiz.
Tamam şimdi
Abi steteskop mu?
stetoskop abi. Şimdi
Tamam. Ne yapacağız abi şimdi?
aracımızda bir uğultu sesi var.
Evet, ondan bahsettim girişte şimdi.
Aracımda bir uğultu sesi var. Onunla ilgili bir kontrol yapacağız. Şimdi lastikten mi, bilyalardan mı ve hangi bilya ona bakacağız.
Hı hı.
Onun ayrımını yapacağız. Şimdi ses dinlemenin en güzel yöntemi. Dışarıyla ilişkiyi keseceksin tamamen.
Sendeyiz abi. Tamam.
VS'yi iptal et. Drayna tak, devam et. Yürü.
Dinlemek ister misin sesi?
Tamam. Evet, şu an bir uğultu sesi var. Doğru. Sürtünme sesi var abi. Diğer tarafa bakacağız şimdi herhalde.
Bas frene. Frene bas.
Evet.
Yavaşça yürü.
Şimdi tabii diferansiyel olduğu için burayı tuttuk mu öbür taraf dönüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten olayın mantığı bu. Evet. Şimdi burayı dinliyor.
Yürü. Tamam.
Evet abi.
Sağ ön bilyamız bozuk.
Sağ ön bilyamız bozuk. Onu değiştireceğiz. Şimdi onun işlemlerine bakacağız. Tabii arka tarafı da açmışken kontrol etmek lazım.
El freni bırak, freni bırak. Herhangi bir ses yok burada.
Tamam. Tabii burada bir çekiş olmadığı için gücü biz vereceğiz.
Buraya gücümüzü vereceğiz. Aynen. Tamam. Sağ ön bilyamızı değiştireceğiz. Bu kadar.
Eyvallah. Tamamdır abi.
İstop et oğlum.
Hadi başlayalım. Şimdi buradaki bağlantıyı söküyoruz. Daha doğrusu Ömer Usta söküyor. Aks dediğimiz parça burada arkadaşlar. Şu an bunu görüyorsunuz. İşte güç bununla iletilmiş oluyor. Ön lastiklere veya çekiş hangi taraftaysa. Bakın şurada V kayışını görüyorsunuz rulmanla. Böyle buradan da aracın bazı parçalarına erişim mümkün tabii ki. Abi gidiyoruz mu?
Gidiyoruz abi.
Tamam.
İçeride motorhaneye geçiyoruz.
Evet. Şimdi ameliyat masasına götürüyoruz bunu.
Burada da bir Vitek 2 şanzımanı var arkadaşlar. Sökülmüş. Parçaları yan tarafta. Onlar toparlanıyor.
Bu şey cıvatası değil mi?
Gördüğünüz gibi. Biz de burada
Şu borundan olmaz.
Boş olmaz ki.
parçamızı aldık. İşleme devam ediyoruz.
Göbeğe çıkartacağız.
Ömer Usta sendeyiz.
Poryamızı çıkarttık. Şimdi taşıyıcıyı aldık.
Evet, burada.
Taşıyıcımızın önünde sekman var. Sekmanı çıkartacağız önce.
Tabi uzun yıllardır orada olduğu için manuel yöntemlerle sekmanı oradan almak lazım. İşte araba eskiyen bir alet.
Şimdi presimize geçelim burada.
Evet abi. Tamam.
Burada çekiç kullanılmaz. Bunu presle.
10 ton mu? Abi bu.
10 tona kadar basıyor.
Oo. 10 ton iyi, iyi kuvvet abi.
Umutcan gel buraya oğlum.
Umutcan sensiz yapamıyoruz.
Geldim abi. O iş bende.
Ömer Usta ben bunu halledemem dedi. Umutcan'ın işi dedi bu iş dedi.
Öğrenecek şeyler var <laughs> abi.
Öğrenecek şeylerim var diyorsun. <laughs>
Çıkarım abi.
Evet, geç şimdi şöyle.
Abi sanayide böyle baba oğul ilişkisi ilk defa görüyorum. Maşallah diyorum tekrar size.
Allah razı olsun abi.
Basayım abi.
Evet abi ben de size ışık tutayım bir yandan.
Bunun demiri nerede lan usta? Abi.
Şurada bir tane pulumuz var. Şunu şöyle koyacağız. Bas oğlum.
Bunu az yukarı kaldıracak falan.
Bas. Bas.
Nursa galiba biraz fazla güçlüyüm.
Bas. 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 Dizin yere koyma. Bas. Bas. Bas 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 korkma bas.
<laughs> Ömer Usta çıktı mı? Ben diyorum ya bu adam işi biliyor diye de inanmıyorlar bana.
İndir şimdi.
Ömer Usta yok ya sen.
Ya Umutcan olmasan hiçbir şey olmayacak yemin ediyorum.
Abi babam var ya yanlış mesleği yaptı abi.
Şey getir. Şu bilyayı getir bakayım.
Bu adamın mucit olması lazım da abi işte.
Şimdi bu bilyalar için şey gönderiyorlar arkadaşlar. Taşıyıcıya söküp tornacıya gönderiyorlar. Bir hem usta parası veriyorsun hem de artı bir de tornacı parası veriyorsun bunda.
Hı hı.
Yani bunu normal şartlarda ustanın kendi değiştirmesi gerekiyor. Onu ver bilyayı.
Ömer Usta.
Şimdi bir de ayrıca şurada var.
Eski bilyemizi de bir yayına koyalım abi onları.
Eski bilya yan yana koyacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Bak bilyanın burada.
Evet.
Buna dikkat etmiyor genelde. Burası mıknatıslıdır.
Tamam.
Mıknatısın olma amacı ABS'yi buradan okur.
Hı.
Bu araçlar.
Hı hı.
ABS'yi buradan okur. Eski kasalarda akisin üzerinde diş vardır. Ondan okur. Bunda bilyadan okur. İkincisi bu bilyayı çakarken böyle çakılmayacak. Mıknatıs kısmı alta gelecek.
Hı hı.
Ki mıknatısımız okusun. Yoksa ABS arızamız sürekli yanar.
Anladım. Bir de bunun iç tarafında diğer tarafında gösterelim abi. Burada görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada görüyorsun, burada da diğer tarafta yatak var. Onu ayrı bir çıkartacağız.
Tamam.
Poryanın üzerinde yatak var. Onu ayrı alacağız.
Şimdi burada tekrar içerisine presleyeceğiz.
Tekrar içerisine presleyeceğiz.
Şimdi presimiz yapıldı. Parça buraya girdi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sekmanı da taktık.
Sekmanı da taktı. Şimdi burada Ömer Usta göbeği çıkartacak değil mi?
Göbeğe çıkartacağız. Göbeğimizin de aparatı bu.
Tabii bir mekanizma, bir çark, bir dişli herhangi bir şey, bir rulman yapıldığı zaman onun tamir takımının da yapılması gerekiyor. O yüzden bu iş başlı başına bir sektör, değil mi?
Abi bu değişik bir şey. Bunlarla ilgili diyorum ya. Tornacıya götürüyorlar abi. Normal şartlarda bunu kendi usta yapabilir. Yani senin cebinden iki para çıkıyor.
Hı hı.
Hem tornacı hem usta parası.
Ömer Usta gelsin mi Mehmet abi?
Gelsin gelsin.
Gel diyor.
Bunu yaparken mesela burada çekiç kullanmayacaksın. Çekiç kullandığın zaman poryayı bozarsın. Bunu aparatla çıkacaksın burada.
Hı hı. Yine geldik prese.
Abi kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür abi, sen nasılsın abi?
İyiyim vallahi şükür. Nasıl gidiyor?
Allah iyilik sağlık. Abi elim yanı kusura bakma.
Olsun abi sen ya, yağına kurban ya.
Eyvallah abi.
Basayım mı Ömer Usta?
Yok abi.
Ömer Usta eline koluna sağlık. Allah razı olsun abi.
Abi dur.
Teşekkür ettim.
Abi ne demek?
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Abi görse abi Allah'a emanetsin abi. Aparat bırakıyor kendini. Bunu iyice sıkmamız lazım.
Kardeşim ne yapıyorsun? Buraya program yazıyorsun değil mi?
Abi program yazıyorum ki gelecek kişiler karışmasın abi.
Şimdi.
Sıra bekleme olmasın. Direkt randevu sistemi en iyisi abi.
Önden diyorsun, tek tek ararlarsa her türlü yardım. Şu yakışıklılığa bak be.
Abi yapma, utanırım, dur. <laughs>
Evet Ömer Usta.
Bilyamızı çıkarttık. Bilyamızı geri yerine çaktık. Görüldüğü gibi.
Bastık diyelim presle.
Bastık, pres bastık. Mıknatıs bu tarafta. Okuyucunun geldiği yerde. Buradaki yatağımızı da çıkarttık. Şimdi preste poryamızı taşıyıcımıza oturtacağız. Ondan sonrası yerine takacağız. Şöyle ortalı bir şekilde.
Mis gibi olacak diyorsun abi. Aparatlarımızı takacağız şimdi. Onu pıs diye oraya oturtacağız abi.
Tabi buradan basarken de göbekten basacağız. Mıknatısa zarar vermeyeceğiz. Önemli olan onlar.
Sakin sakin davranmamız gerekiyor diyorsun.
Bunlar sakinlik iş ve önemli olan güvenlik.
Küçük küçük, minnak minnak.
Poryayı da oynataraktan kasıntıya gelmeyecek şekilde direkt gürpeden takmayacak ki kasıntıya gelip bilyayı tekrar bozmasın bu. Sonladı.
Sonladı abi. Şu an malı çıkartıp yerine yerleştireceğiz.
Şu anda taşıyıcımızı yerine takacağız.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Hadi gidelim abi, şu tezgahımızı alalım yanımıza. Tezgahlar da çok güzel oldu biliyor musun abi? Önceden böyle değildi. Önceden şöyle düzenliydi.
Git gel git gel.
Sanayide git gel, takım getir, takım götür.
Şimdi tezgahı al git diyorsun abi.
Tezgah al, istediğin yere git.
Tertemiz. Işığın mıknatısı düşmüş. Abi tutarız. İyi mi böyle, gözünü alıyor mu?
Öyle iyi abi.
Tamam. Şöyle arkadan beri tutayım da. Şöyle. Ömer Usta rahat çalışsın. Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Abi ne yaptın? İyi Allah'a şükür abi, hoş geldin. Nasılsın abi? İyi abi, sen nasılsın? İyi çok şükür abi.
Ömer Usta şimdi lastiği takıyor arkadaşlar. Montajını bitirdik. Orada da küçük bir kaza oldu. Abi inerken vitesi takılı unuttu. Bir daha çarptı. İnşallah.
Evet abi, burası tamam mıdır?
Burası tamamdır abi.
Hava alacağız ve kayışına bakacağız.
Aynen abi, şimdi indirelim arabayı.
İndirelim.
Önce bir tekerimizi toklayalım unutmadan.
Heh, o önemli.
Efendim abi.
Ömer Usta torkluyoruz. Evet Ömer Usta, kayışa bakalım. Sen şimdi geçen bakımda kayışta bir şey yok dedin ama acaba ses bundan mı geliyor diye de ben bir yandan düşünüyorum.
Aynen. Yok, kayışta en ufak hiçbir şey yok abi.
Gergi kütüğü olabilir mi abi?
Gergi kütüğü soğukta yapar. Gergi kütüğünde de bir şey yok.
Soğukta bir sıkıntımız yok.
Yok, gergi kütüğünde de bir şey yok. SMS'i güzel.
Tamam.
Yok, kayışta herhangi bir çatlama, sertleşme vesaire herhangi bir şey yok.
Tamam. Havamızı alalım abi o zaman.
Şimdi arabanın havasını alacağız.
Şimdi havayı nasıl alacağız abi?
Arabayı havayı nasıl alacağız? Şimdi arabayı liften kaldırıp indireceğiz.
Tamam.
Ön tekerleri koyacağız. Aracın önünü havaya kaldırıp buraya huni koyup kalorifer sıcağı alıp aracı çalışır vaziyette bırakacağız.
Şimdi Ömer Usta sadece önünü kaldırıyor Honda'mızın. Şöyle kafası kalkık şekilde. Böyle de güzel duruyor ha. Fena değil. Bunlara LPG takınca arka süspansiyonları biraz bunların şeydir, yumuşaktır. Zaten çok yüklediğiniz zaman pat pat vurur. Arkası biraz böyle yatık duruyor. Önü kalkar böyle hafiften montajdan sonra. Bizde zaten öyle olmuştu. Şimdi biraz daha kaldırdık. Evet abi, şimdi başlıyoruz herhalde işleme, değil mi?
Aynen. Hunimizi koyduk şuraya güzelce. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok.
Hunimizi sapladık oraya.
Arabayı şimdi çalıştıracağız.
Tamam abi. Biraz su mu koyacağız?
Antifriz.
Antifriz tabii.
Su olmaz. Araca su konmuyor.
Tabii.
Antifriz koyacağız.
Antifriz koyacağız.
Yaz, kış, mevsim önemli değil. Sıcak soğuk bölge önemli değil. Antifriz olacak bu araçlarda.
Her an her şey değişebilir abi. Evet.
İşte bu kadar. Çalışacak. Şimdi bu vaziyette çalışacak bu araba.
Şimdi böyle çalıştıkça buradan havayı atacak, doğru mu abi?
Çalıştıkça kendisi aynen buradan havayı atacak. Hava çıktığı yerlerde antifriz dolaşacak.
Peki şimdi hava olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ben bunu su sesinden anladım, bunu da söyledim.
Su sesinden anlarsın. Araba ilk çalışmada soğukta çalıştırdığın zaman çeşmeye açar su akar gibi şorul şorul ses yapar.
Evet abi.
Bu da araçta hava olduğunu belirtir. Veyahut da araçta bir su kaçağı var. Araçta yine su eksik olduğunu belirtir bu.
Su kaçağı olduğunda da aynı ses. Çünkü yine hava almış olur.
Tabii su kaçağı kaldığında da aynı. Aynen.
Kaç dakika sürecek abi işimiz?
Fan açana kadar bu vaziyette çalışacak. Fan açtıktan sonra arabayı istop edeceğiz. Soğumasını bekleyeceğiz. Biraz da soğuduktan sonra kendi suyunu çeker, havasını alır. Herhangi bir ses solukta kalmaz araçta.
Tamam.
Şimdi arabamız fan açtı. Buradaki su seviyesi birazcık azaldı gördüğünüz gibi. Üstünden biraz almıştık zaten. Muhtemelen her geldiğimde senden bir şey alacağım gibi gözüküyor abi.
Burası böyle.
Aynen, Civic olunca bir de.
Aynen.
Abi paspas alacağız. Bizim paspaslarımız eski birazcık.
Bunlar 3D havuzlu dediğimiz araca özel paspaslar.
Hı hı.
Biz bu markanın aynı zamanda Ankara bölge yetkili bayisiyiz.
Hı hı. Markamız ne abi? Ridgeline.
Rizline aynen.
Tamam.
Yeri yerine tam kalıp çok güzel bir ürün.
Tam kalıp. Gaz pedalımız biraz aşağıdan ya.
Yaz kış aynen yaz kış çok rahatlıkla herkes kullanabilir.
Onun yeri de var. Peki teşekkür ederim. Abi fiyat nedir?
Şu an güncel satış fiyatı 1350 TL.
1350 TL. Tamam.
Aynen.
Bunu da yazalım.
Bugün itibariyle aynen şu anda bu.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bunda bir şey yok zaten ya.
Umutcan, Korkmaz Otomotiv mali sorumlusu.
Aynen abi.
Kardeşim şimdi bu yaptığımız işlemin bu arada daha bekliyoruz.
Aynen.
Su çekecek ondan sonra.
Suyunun çekmesini bekliyoruz abi.
Ondan sonra devam.
Ondan sonra devam.
Şimdi kardeşim bu yaptığımız işlemin maliyeti.
Abi şu an aracımızın poryası değişti. Ön poryanın bilyası değişti abi.
Hı hı.
O da toplam işçilik artı parça hepsi toplam 1500 liraya yakın bir ücret abi.
Hı hı.
O da bugünün fiyatıyla biliyorsun malum fiyatlar çok değişik abi.
Tamam, fiyat değişiyor artık, herkes biliyor onu, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bugün 8 Şubat 2024 arkadaşlar.
Aynen abi.
Poryamızı da değiştik. Civic serisine devam ediyoruz. Şimdi havada bittikten sonra yolumuza bakacağız.
Oğlum abi daha çok yolumuz var ya Civic'te. Ne taksak yakışıyor abi araca ya.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Ömer Usta şimdi su kabardı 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 geldi. Sonra Umutcan yukarıdan şırıngayla suyu çekti. Sonradan termosu taştıktan sonra da fanımızı açtı.
Fanımızı açtı.
Stop ettik arabayı. Su aşağı indi, tekrar çekti.
Çekti.
Şimdi normalde bazı arabalarda tahliye oluyor abi. Ama biz bunda tahliyeden almadık.
Bazı arabalarda var.
Neden?
Tahliye yok bunlarda.
Bu arabada tahliye yok.
Çünkü bizim Honda arabalarında tahliye yok. Bunlar genelde Alman arabalarında oluyor.
Bir de Fransızlar da olabiliyor diyorsun.
Benzinli, dizel, Fransızlarda oluyor. Aynen. Bunlar da oluyor. Ama bizim Honda araçlarında yok. Bizim Honda araçlarının hava alma şekli budur.
Hı hı.
O yüzden arkadaşların bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü
Tabii Honda'da da aynı motor olsa da mesela FC5'in daha zor diyorsun.
FC5'inki daha zor.
Buna göre.
FC5'inki buna göre daha zor. FC5'inkini buna çalıştırıp bırakıp gidemezsin. Onu FC5'in termostatı açana kadar başına beklemen gerekiyor. Çünkü diğer türlü FC5'te artı LPG'lilerde LPG regülatörü yukarıda kaldığı için suyu tam dolaştırmıyor.
Hı hı.
Dolaştırmadığı için de hava alıyor.
Anladım abi. Şimdi buradaki su bitti. Aşağı indi. Motorumuz biraz soğudu.
Bitti. Çekti.
Bunu çıkartıyoruz.
Şimdi hunimizi alacağız. Kalan suyumuzu tamamlayacağız. Radyatör kapağımızı kapatacağız. İşlemimiz tamam.
İşlemimiz tamam olmuş oluyor.
İşlemimiz tamam oluyor.
Eyvallah abi.
Şimdi soğutma sıvımız geldi. Bu da CLA G2 6 litrelik bir su. Honda soğutma sıvısı.
Onda soğutma sıvısı.
Mavi renkli antifriz koyuyoruz buna.
Yedek depomuzu da tekrar kontrol edelim.
Tamam.
Yedek depomuzun suyu tamam.
Şu an bir sıkıntımız yok o zaman.
Şu anda herhangi bir sıkıntımız kalmadı.
Tamam. Eline sağlık abi, eyvallah. Dostlar şimdi Ömer Usta ile beraber 7. bölümü ama mekaniğin 2. bölümünü yapmış olduk.
Mekaniğin ikinci bölümünü yapmış olduk.
Abi eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum. İnşallah daha sessiz bir FD6'ya bineceğim sayende.
Bineceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. 7. bölümde sağ ön porye bilyemizi, yani teker bilyemizi değiştirdik. Havamızı da aldık. Şu an arabamız pıtır pıtır oldu. Zaten güzeldi. Sağ ön taraftan bir ses geliyordu ama Honda'da pek yalıtım olmadığı için bir de kışlık lastik var. Sesi seçmesi zor oluyor. Ondan dolayı ihtimalleri değerlendirdik. En makul ihtimallerden başladık. Arızamız da zaten oradan çıktı. Şimdi bilyemizi değiştirdik. Gerçekten daha sessiz bir sürüş oldu Honda Civic'te. Şu an pıtır pıtır götürüyoruz. Ömer Usta'ya tekrar teşekkür ediyorum. Eğer videonun burasına kadar geldiyseniz kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Benim 500.000 abone hedefim var. Buna ulaşmam için de sizin abone olmanızdan başka çaremiz yok. O yüzden arkadaşlar beğeniyorsanız beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii yorum da yapın. Kendinize çok iyi bakın. Seri devam edecek. Görüşmek üzere.